Merhaba sevgili izleyiciler. Ableton Live üzerinde batarya yazmayı size göstereceğim. E, drum deniyor aynı zamanda bunlara. Yani kendi beatlerimizi, drumlarımızı oluşturacağız. Uzun zamandan beri video yoktu çünkü bu dersler için çalışıyordum. Aynı zamanda kitap niteliğinde bilgiler oluşturdum ve belki ileride bunu kitaba da dönüştürebilirim. Sadece drumla ilgili. E, bugüne kadar duyduğunuz, dinlediğiniz tüm müziklerdeki drumları bu video derslerinde işlemeye başlayacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, beşinci derste yaptığımız blues ritmini kullanacağız. Şöyle ben siliyorum. beşinci derste yaptığımız ritme tekrar geri dönüyorum. Yapı bizim buradaki, aynen buradaki yapının birebir aynısını kullanacağız. Buna e, close hi-hat'in olduğu yerlerde bizim, bak şurada bir snare'imiz var. Şurada da bir snare'imiz var. Bu snare'leri ekleyeceğiz. Tamam mı? Birazcık da e, tonunu düşüreceğiz. Ben şuradaki snare'i ekliyorum buna. Bir tane buna snare ekliyorum. Bir tane buna snare ekliyorum. İki tane de şöyle bir şey ekliyorum. E, bass drum ekliyorum. Ve B ile kalemden çıkıyorum. Şu snare'lerimi benim birazcık bir indirmem lazım. Çok patlamasınlar. Basslarda dediğim gibi e, ikinci biraz daha düşük olacak. Ha, bunlar aynı bu şekilde kalabilir. Şöyle biraz azaltabiliriz. Simbalları da e, zaten şey yapmışız. Random yapmışız. E, şunu da madem şöyle bir döngümüz var, yapmışken şu döngü de çalsın. Evet, e, altıncı ile birlikte artık e, blues derslerini bitirmiş olduk. E, gene bundan sonraki ders e, dört bölü dört, yani e, tam ölçüde boogie derslerine başlayacağız. Boogie ritmini yapacağız. Bir sonraki ders görüşürüz.